Hepimiz dünyaya kendi penceremizden bakıyoruz. İşte tam olarak bu yüzden aynı veriye bakan yatırımcılar birbirinden tamamen farklı kararlar verebiliyorlar. Bir önceki videoda hem günlük hayatta hem yatırım kararlarında değer yaratma sürecinden bahsetmiştik. Ama finans dünyasında doğru karar verebilmek sadece bilgi ve hesap kabiliyetiyle ilgili değil. Bir şirkete yatırım yaparken tabii ki de finansal tablolarını inceliyoruz. Ama bir bu kadar önemli olan da kendi duygularımızı ve zihnimizi anlayabilmek. Efsanevi yatırımcı Philip Fisher'ın bu konuyla ilgili bir sözü var. Borsada keskin bir zeka faydalıdır ama sağlam bir sinir sistemi çok daha önemlidir. Yani bilgi mutlaka gerekli ama duygu yönetimi çoğu zaman başarının asıl belirleyicisi olur. Geleneksel finans modelleri yatırımcıyı tamamen rasyonel bir varlık olarak kabul eder. Bu çerçeveye göre her birey sahip olduğu tam bilgiyle hiçbir duygusal etkilenmeye kapılmadan tutarlı ve mantıklı şekilde karar verir. Bu tanımıyla rasyonel yatırımcılar daha fazla getiriyi daha azına tercih eder ve getirinin nereden geldiğiyle ilgilenmezler. Onlar için sadece getiri ve riskin matematiksel ilişkisi önemlidir. Ama biz bunun gerçek olmadığını biliyoruz. İnsan zihni bu kadar mekanik çalışmıyor, bilgimiz sınırlı, dikkatimiz dağılmaya yatkın ve belirsizlik tedirgin edici olabiliyor. Bu yüzden karar vermek yorucu ve korkutucu olabilir. Dikkat ve muhakeme yeteneği aslında sınırlı bir kaynak ve biz evrimsel olarak bunları olabildiğince verimli kullanmaya programlıyız. O yüzden hayatımızın her alanında hızlı karar verebilmek için bazı zihinsel kısa yollar kullanıyoruz. Geçmişimizin birer ürünü olan hislerimiz, ön yargılarımız ve varsayımlarımız karışık bir dünyayı anlamakta bize yardımcı oluyor. Harvard İşletme Profesörü Gerald Zaltman, tüketici kararlarının %95'inin üzerine düşünmeden bilinçaltıyla verildiğini söyler. Bu kısa yollar çoğu zaman bize zaman kazandırır ve hayattaki deneyimlerimizi kullanmamıza imkan tanır. Duygularımız ve eğilimlerimiz işe yarar gibi gözükse de yatırım yaparken sistematik hatalara dönüşebilir. Tam da bu nedenle psikolojiyle ekonomiyi birleştiren davranışsal finans giderek daha önemli bir alan haline geldi. Daniel Kahneman ve Amos Tversky, insanların belirsizlik altında nasıl irrasyonel davrandığını bilimsel biçimde ortaya koydukları için 2002 yılında Nobel ödülü aldılar. Bu çalışmalar yatırım kararlarının sadece grafik ve tablolarla değil, korku, umut, heyecan, pişmanlık gibi duygularla da şekillendiğini gösterdi. Kahneman'ın ortaya koyduğu gibi insanlar belirsizlik altında karar verirken çoğu zaman bilgiyi tam değerlendirmez. Hız kazanmak için zihinsel kestirmeler kullanır. Bu kestirmelerin yol açtığı sistematik hatalara bilişsel eğilimler diyoruz. Bias olarak da duymuş olabilirsiniz. Özellikle yatırımla ilgili öne çıkan birkaç tanesinden kısaca bahsedelim. İlk olarak onaylama eğilimi. İnsan zihni zaten inandığı şeyi doğrulayan bilgiyi arar. Tersini gösteren veriyi ise görmezden gelir. Buna bir çeşit algıda seçicilik de diyebiliriz. İnandığımız şeylere ters düşen bilgileri değerlendirmek zihinsel olarak yorucu bir şey. Bu yüzden genelde halihazırda inandıklarımızı destekleyen şeyler görürüz. Bu da o inançlara daha sıkı bağlanmamıza neden olur.
Sosyal medya platformlarındaki algoritmalar bu süreci daha da keskinleştiriyor. Karşılaştığınız bilgiler sizin görüşlerinizi yankılıyor. Yatırım kararlarımızda onaylama eğilimi çok belirgindir. Bir hisseye ilgi duyduğunuzu, hatta risk alıp zor kazandığınız parayla bu hisseye yatırım yaptığınızı varsayalım. Sabah gazetenizi açtınız, bu hisseyle ilgili hem olumlu hem olumsuz haberler var. Haberlerden biri şirketin yeni çıkardığı ürünün ne kadar iyi satıldığından bahsediyor. Diğeri ise şirketin borçlarının kontrolsüz artışından bahsediyor olsun. Çoğumuz sadece olumlu habere dikkat eder. Onu okur ve gerekirse not alır, olumsuz haberi ise bilinçsizce filtre ederiz. Bu yüzden birçok yatırımcı için sahip oldukları hisselerdeki kötü işaretleri görmek oldukça zordur. Genelde iş işten geçene, hisse ciddi değer kaybedene kadar durumun vehametini anlamayız. İkinci bir eğilim kayıptan kaçınma. Kağıt üzerinde eşit değerde olsalar da aslında kayıplar beynimizde kazançlardan çok daha güçlü duygular yaratır. 100 TL kaybetmenin yarattığı acı, 100 TL kazanmanın verdiği memnuniyetten yaklaşık 2 kat fazladır. Mesela tamamen finans olarak bakarsanız belli bir kazançtan vazgeçmekle aynı miktarı kaybetmek birbirine denktir. Ama öyle hissettirmiyor. Kayıp daha fazla can yakıyor. Finansal kayıplar fiziksel acılarla benzer nörolojik tepkiler vermemize sebep olur ve stres seviyemizi çok hızlı artırır. Portföyü değer kaybeden yatırımcılar da bu acıdan kurtulmak için daha fazla risk alma yoluna gidebilirler. Masadan kalkmak zor geldiği için belkilere tutunup değer kaybeden bir araçta ısrarcı olabiliriz. Veya tam tersi iyi giden bir yatırım aracına sahipken ya çakılırsa korkusuyla değerden erken vazgeçebiliriz. Yani yatırımcılar kazandıran pozisyonlarını hızlıca kapatıp kaybettiren pozisyonlara gereğinden fazla tutunma eğilimindedir. Peter Lynch bu hatayı şöyle özetler. Kazananları satıp kaybedenleri tutmak, çiçekleri kesip yabani otları sulamak gibidir. Her ne kadar basit gözükse de bu duygularla baş etmek yatırımın en zor kısımlarından. Bahsedeceğimiz üçüncü eğilim aşırı özgüven. Birçoğumuz kendimizi olduğumuzdan daha yetenekli görür. Yatırımcılar da aynı şekilde kendilerini daha bilgili, daha güçlü önsezilere sahip değerlendirir. Bu nedenle piyasayı yenebileceklerini, doğru zamanda alım satım yapabileceklerini düşünürler. Halbuki piyasayı mutlak olarak öngörmek gerçekçi değil. Bu yanılsama risklerin küçümsenmesini ve tek bir yatırım aracına bağlanmayı doğurabilir. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre yatırımcıların %64'ü kendi bilgisini ortalamanın üzerinde olduğunu düşünüyor. 100 kişiden 64'ü ilk 50'ye giremeyeceğine göre bunun doğru olması mümkün değil. Yatırım yaparken kimlik ve duygularımızdan gelen aşırı özgüvenin etkisini hesaba katmak ve alternatif görüşleri de dinlemek başarının anahtarı olabilir. Bir diğer eğilim yakın geçmiş yanılsaması. İnsan uzak geçmişte yaşadıklarına göre yakın geçmişte yaşadıklarını çok daha vurucu bir şekilde hatırlar, hatta daha duygusal tepkiler verir.
Bu yüzden uzak geçmişteki verileri görmezden gelip yakın geçmiştekilere aşırı bağlanarak kararlar verme eğilimindeyiz. 2008 krizinden sonra birçok yatırımcı piyasalar asla düzelmez düşüncesiyle hisse senetlerinden uzaklaştı. Hala kayıplar ve onların getirdiği acı çok tazeydi. Oysa sonraki yıllarda hızla toparlanan piyasalar bu önyargının ağır bir maliyeti olduğunu gösterdi. Bu eğilim sebebiyle insanlar fiyatı artan bir hissenin güncel artışını geçmişteki düşüşlerinden daha baskın hissettikleri için tepelerde alım yapabilirler. Benzer şekilde o an düşmekte olan bir hisseyi de diplerinde satmaya yatkın hale gelirler. Bu yüzden iyi yatırımcılar hisseleri günlük hissiyatlarından ve hareketlerinden bağımsız olarak uzun vadeli değişiklikleriyle de değerlendirebilir. Çıpalama eğilimi ise insanların karar verirken ilk duydukları değere ya da ilk duydukları bilgiye aşırı önem atfetmesidir. Zihin başlangıç noktasına bir çıpa atar ve sonraki tüm tahminler, değerlendirmeler ve beklentiler bu çıpanın etrafında şekillenir. Bu nedenle yeni bilgiler ortaya çıksa bile bu ilk değerin etkisinden kopmak çoğu zaman zor olur. Günlük hayatta bunun onlarca örneği vardır. Bir mağazada ilk gördüğünüz tişört 1000 liraysa hemen yanındaki 100 liralık tişört size çok ucuzmuş gibi gelir. Oysa 100 liralık tişörtün gerçekten ucuz olup olmadığına dair hiçbir bilginiz yoktur. Sadece ilk fiyat çıpa işlevi görmüş ve sizin tüm fiyat algınızı etkilemiştir. Yatırımcılar için de çıpaların etkisi çok kritiktir. Bir yatırımcı bir hissenin daha önce 150 TL olduğunu bildiğinde bu fiyat onun zihninde bir çıpa haline gelir. Hissenin mevcut fiyatı 90 liraya düşmüşse bu sefer yatırımcı zaten 150 idi mutlaka geri döner düşüncesine kapılabilir. Oysa şirketin bilançosu bozulmuş, sektör koşulları kötüleşmiş olabilir. Yine de yatırımcı ilk duyduğu 150 liralık fiyata gereğinden fazla tutunduğu için yeni bilgileri gerektiği kadar değerlendiremez. Çıpalama eğiliminin en tehlikeli yanı yatırımcıyı eski bilgiye bağlı hale getirmesidir. Şirket performansındaki değişiklikler, değişen veriler, yeni bilgiler göz ardı edilir. Bahsedeceğimiz son zihinsel eğilimde adını sık sık duyduğumuz sürü psikolojisi. Sürü psikolojisi insanların karar alırken çoğu zaman kendi analizlerinden çok başkalarının davranışlarına bakarak hareket etmeleridir. İnsanın doğası gereği sosyal bir canlı olması, kalabalığın yaptığı şeyi güvenli bulmasını sağlar. Belirsizlik altında kaldığımızda çoğunluk yanlış yapmaz düşüncesi devreye girer ve kendi değerlendirmemiz arka plana itilir. Karar almak korkutucu bir süreç demiştik. Bu süreçte yalnız olmamak insana bir nebze rahatlık sağlayabiliyor. Günlük bir örnek düşünelim. Yabancı bir şehirde yürürken iki restoran görürsünüz. Birinin önünde kuyruk vardır, diğerinde boş masalar. Çoğu insan kuyruk olan restoranı tercih eder. Bu karar çoğu zaman o restoranın gerçekten daha iyi olduğu için değil, kalabalığın bize güven verdiği için alınır. Yatırımda bu psikoloji çok daha güçlü ve tehlikeli şekilde çalışır. Bir hisse senedi çok konuşulmaya, sosyal medyada paylaşılmaya ya da forumlarda övülmeye başladığında yatırımcılar bu ilginin kendisiyle birlikte hisseye yönelmeye başlar.
Hisse senedindeki fiyat artışı çoğu zaman şirketin performansından değil, sadece ilgi dalgasından kaynaklanır. Bu noktada analizin yerini duygular alır, rasyonelite yerine kalabalığın davranışı rehberlik etmeye başlar. Sürü psikolojisinin en belirgin tezahürü yükseliş dönemlerinde herkes para kazanıyor, ben geri kalamam duygusuyla yapılan panik alımlarıdır. Buna son yıllarda FOMO yani kaçırma korkusu deniyor. Yatırımcı fırsatı kaçırma korkusuyla mantığını ikinci plana iter ve sadece kalabalığın yönüne bakarak hareket eder. Sonuç çoğu zaman zirvelerde yapılan alımlar ve sert düşüşlerde yaşanılan paniğin yarattığı zarardır. Borsada büyük balonlar ve büyük çöküşler çoğu zaman insanların toplu olarak aynı hatayı yapmasıyla oluşur. Sürü psikolojisi çok çekicidir ama doğru yönü göstermez. Bu nedenle iyi yatırımcılar kalabalığın sesini tamamen yok saymasalar bile nihai kararları kendi analizleri, kendi risk profilleri ve kendi değerlendirmeleriyle verirler. Çünkü piyasalarda kalabalığın sesi bazen çok gürültülü duyulsa da gürültüyle gerçek çoğu zaman farklı yönlere işaret eder. Bu eğilimler insan olmanın bir parçası. Tamamen yok edemeyiz. Ama onları fark ederek ve yapıcı alışkanlıklar geliştirerek etkilerini azaltabiliriz. O yüzden ilk adım farkındalıktır. Kendi davranışlarımızı gözlemleyerek başlayabiliriz. Neden zarar eden pozisyonlarda ısrar ediyoruz? Neden kazanan hisseleri erken satıyoruz? Son izlediğimiz haber neden en geçerli bilgi kaynağı gibi geliyor? Bazı profesyonel yatırımcılar duygu günlükleri tutarak kendi duygu durumlarıyla verdikleri kararlar arasındaki bağı daha iyi anlamaya çalışır. Çünkü finansal tablolar, mali durumlar, şirket verileri ne kadar önemli olsa da günün sonunda al veya sat tuşuna basanlar hala bizleriz, hala insan. Yani yatırımda başarılı olmak duygusuz olmayı gerektirmiyor ama duygularının farkında olup onları yönetebilmeyi gerektiriyor. Garanti BBVA Yatırım İşbirliği'nde sunduğumuz Paranın Bugünü serisinin sonraki bölümünde bu bireysel eğilimler kalabalıkla karşılaştığında ne oluyor ve finansal piyasaları nasıl etkiliyor bunu konuşacağız. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, esen kalın.